Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Mehmet'in hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi Mehmet'in hayatında manyak bir bölümü daha geride bırakmıştık. Ve Mehmet evden kaçmak zorunda kalmıştı. Çünkü sevdiği kız Asya'yı bayağı bildiğiniz tabancayla vurmuştu. Şayet bir önceki bölümü izlemediyseniz hemen sağ üst köşeden izleyebilirsiniz. Artık sağımı solumu öğrendim videoda. Kamera böyle biraz aynalama efekti yaptığı için solum sağ, sağım sol olabiliyor. O yüzden bazen karıştırıyorum. Bu arada iyi lan, fena değilim ha. Kameraya alıştım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Mehmet'in hayatında manyak bir bölüm daha yaşayacağız. Çünkü bugün Mehmet'in başı fena halde belada. Arkadaşlar biliyorsunuz ki Mehmet cinayetten aranıyor. Çünkü Asya'yı çok kötü vurdu ve öldürdüğüne neredeyse emin. Mehmet bugün çok büyük bir ihanete uğrayacak ve maalesef ki başını belaya sokacak. Bakalım bugünkü bölümde bizi nasıl bir macera bekliyor olacak? Hadi izleyip öğrenelim. Ya işte Mahmut, böyle başımıza tatsız olaylar geldiği için dışarıdan gelenleri aramıza kolay kolay almıyoruz. Ama sen iyi bir çocuksun. O yüzden oğlum dökme, para veriyoruz. O yüzden aldık. Vallahi Allah razı olsun Muharrem abi. Sen olmasan gerçekten aç ve açıkta kalacaktım. Bana kalacak bir yatak, yiyecek bir kap yemek verdin. Yani borcumu sana nasıl öderim bilmiyorum. Sen olmasan açlıktan ölürdüm. Kim bilir ne yerdim. Ne olacak Mehmet kardeş? Yiyecek bir b**k bulurdun. Mesela burada yazdığı gibi. Abi, bu çocuğun anlattığı hiçbir hikaye gerçek değil. Bizi koparıyor abi. O ne demek Uygur? Elindeki ne? Ne olsun abi? Mahmut kardeşin seceresi. Adı Mahmut değil, Mehmet abi. Ve kendisi cinayetten aranıyor abi. C- cinayet mi? Mahmut doğru mu bu? Amma safsın Muharrem abi. Mahmut değil Mehmet. Bu ufak kardeş bize yalan söylemiş abi. Bunun adı Mehmet ve cinayetten aranıyor. Başına polis ödül koymuş abi. Be, be, ben be, ben açıklayabilirim abi. Muharrem abi. Be, ben ben size açıklayabilirim. Yalan söylemedim. Yani evet yalan söyledim. Benim adım Mahmut değil, Mehmet. Lakin abi ben ben bilerek cinayet falan işlemedim abi. Öyle mi kardeş? O zaman anlat bakayım. İstemeden cinayet nasıl yapılıyor? Anlat. Abi al kendin incele. Mehmet kardeşin suçlarını. Bakayım neymiş suçları.
Bu ne oğlum, bu ne Mahmut? Resmen cinayete teşebbüs, illegal ateşli silah bulundurma, kasten adam yaralama, polisten kaçma. Ödül yirmi beş bin dolar. yirmi beş bin. Mu- Muharrem abi, Muharrem abi, gerçekten anlayacağınız gibi değil abi. Abi, başıma gelenleri size anlatsam inanmazsınız abi. Haberlerde gördünüz mü bilmiyorum ama Jason'lara böyle tapan bir tane manyak çete vardı abi. Bir, bir tarikat. Abi ben onları çökerttim. Ondan sonra abi ben rüyamda görmeye başladım abi. Bunlar beni canlı canlı mezara gömdü. Abi ben bir gün... Yok artık ebesinin nikahı kardeş. Sen de ne masal anlattın be. Abi, Muharrem abi yirmi beş bin diyor abi. Abi burayı ihya ederiz abi. Hatta burayı bırak abi. Bunlar salak. İkimiz bölüşelim abi. On iki buçuk on iki buçuk. Abi. Ne? Saçmalama. Oğlum Uygur. Biz asla polislere konuşmaz, ihbarcılık, muhbircilik yapmayız. Biz onları sevmeyiz. Abi, sevmek zorunda da değiliz. Gel gözünü seveyim, gel. Sana bir şey anlatacağım, gel. Abi, abi gözünü seveyim. Muharrem abi, bak iki haftadır yanınızdayım abi. Bir, bir yamuğum olmadı. Size karşı bir şey yapmadım. Abi biliyorum bana güvenmiyorsunuz, öyle bakıyorsunuz ama. Abi benden size zarar gelmez. Vallahi gelmez abi. Sen iki dakika bekle Mahmut Mehmet. Şşş Can, başında durun. Uygur, bizde polislere konuşmak olmaz. Ödül iyi para olsa da içimizden birini satmayız. Oğlum ne konuşuyorlar ya? Ne konuşuyorlar? Ulan, ulan beni polise satacaklar ya. Allah kahretsin. Ulan bunlar da arkamda. Ulan ya, ne yapacağım ya, ne yapacağım? Abi tamam, ayıp oluyor yani. İki haftadır yanınızdayım. Allah Allah. Oturacağım. Kaçmıyoruz ya. Anasını satayım. Allah Allah. Oturacağım abi. Otur yeğenim, biz de izliyoruz. Bir şey demedik. Eyvallah abi. Allah'tan bir şey demediniz. Ulan şuna bak ya. Resmen dilencilerin, gaspçıların eline esir düştüm. Oğlum polis kafama resmen yirmi beş bin ödül koymuş lan. Ödül koymuş. Allah kahretsin ya, Allah kahretsin. Ne yapacağım ya, ne yapacağım? Bana kalırsa ortalıktan uzama vaktin geldi. Kaçsan iyi olur Mehmet. He?
Lan! Lan oğlum! Lan! Jason lan bu! Allah Allah! Gözümü kapattım açtım. J- Jason? Oğlum ne oluyor lan? Deliriyor muyum ben? Delirmiyorsun Mehmet. Akıllanıyorsun. Yaklaş. Ne yapacağını söyleyeyim. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? S- sen... Sen gerçek değilsin. Bence gayet gerçeğim Mehmet. En azından senin arkadaşlarından gerçek. Şehrin dört bir yanına posterlerini asmışlar. Bu ciğeri beş para etmezler. Seni satar Mehmet. Bana bak. Hepsini bıçakla gerekirse kaç. Hatta ne yap biliyor musun? Şu yeşil bandanalı beyazlıya sapla. O problem çıkartacak gibi. Lan saçmalama. Ne problemi? Uygur abi iyi birisi. Yani başta biraz dik yapıyordu ama dün gece bana yemeğini verdi. Sıcak hamburger. Yapma ya. Uygur abin demek iyi birisi. Mehmet, o senin kellende yirmi beş bin dolarlık ödül olmadan önceydi. Seni köpek gibi satacaklar Mehmet. Saçma sapan konuşma lan. Saçma sapan konuşma. Seni ben nasıl görüyor olabilirim ya? Nasıl? Senin yüzünden Asya'yı öldürdüm ben. İyi yaptın. Zaten aptal karının tekiydi. Sana göre değildi. Sen mi karar veriyorsun lan kimin kime göre olduğuna? Sen mi? He? Lan kimle konuşuyor oğlum bu? Şşş. Hasan. Deli taklidi mi yapıyor yoksa deli mi lan? Çocuk kampa ilk geldiğinde ben bir tırstım. Gözleri bunun garip bakıyordu oğlum. Ah be abiciğim, keşke bilsem. Bu resmen delinin teki olabilir. Çünkü posterlerini ben de gördüm. Söylemeye korktum. Gel bak gel, sana posteri göstereyim. Her yere asmışlar abiciğim. Şuna bak abi, şuna bak. Resmen her yerde bu çocuğu arıyorlar. Abiciğim, bu çocuk normal değil. Bence, be, bence bu çocuğun içine şeytan girmiş. Şeytan mı? Saçmalama Hasan. Şeytan diye bir şey yoktur. Ama bu çocuk bir garip lan harbiden. Anam. Şşş. Oğlum şizofren falan olmasın. Şey, şazofren. O ne abiciğim? Oğlum işte dellenip dellenip anasını babasını kesenler yok mu? Onlar öyle demiyorlar mı ya? Abi ne bileyim ben. Lakin ben bu çocuktan korktum. Hadi gidip başında duralım. Vallahi Uygur abiyle Muharrem abi ne yapacaksa yapsınlar. Bir an önce eski düzenimize dönelim abi. Haklısın oğlum Hasan, haklısın. Gidelim de çocuk kaçmasın. Vallahi parayı toplayalım. Ondan sonra bunu yuvarlayalım gitsin.
Yani deli midir nedir anam? Resmen delinin yanında yatmışız lan. Allah korumuş valla. Mehmet, aptal olma. Başına diktikleri korumalar bak daha yeni geliyorlar. İşemeye gittiler galiba. Hadi kaç hadi. Saçmalama lan, saçmalama. Hiçbir yere kaçmıyorum. Her yerde zaten beni arıyorlarmış. Nereye kaçacağım? Burada kalacağım ben. Bana kimse ihanet etmez. Muharrem abi ve Uygur abi aralarında konuşurlar. Muharrem abi onu ikna eder. Beni kimse satmaz. Allah'ın manyak korkunç yaratığı. Oğlum ya Mehmet, iyice kafayı sıyırdın, kendi kendine konuşuyorsun. Ulan ya ulan. Abi e, kutunun üstünde bir şey görüyor musunuz mu abi ya? Ne gibi yeğenim? Vallahi üstünde ooo. İçilmiş bira. İ- İçilmiş bira mı? Oğlum bu, bunlar bunu görmüyor lan. Beni sadece sen görebilirsin Mehmet. Bu tipini sevdiklerim göremez. Oğlum güvendiğin tiplere bak. Bunları insan diye yanıma sokmam lan ben. Sen bunların yanında mı yatıp kalkıyorsun? Şu üstlerine başlarına bak. Leş gibi. Abi saçmalama. Verelim gitsin abi, iyi para var bak. Hayır dedim Uygur. İçimizden birini satmayacağız. Gel. Mehmet kardeşim. Sen artık bizim aramızdasın. Posterde ne yazdığı umrumuzda değil. Bizden kimse seni satmayacak. Cid- ciddi misin abi? Biliyordum lan. Biliyordum. Muharrem abi. Adamsınız abi. Uygur abi. Seviyorum sizleri. Vallahi bak anlattığım gibi ben bilerek cinayet işlemedim abi. Gördün mü lan Jason? Gördün mü? Hata yapıyorsun aptal çocuk. Hata yapıyorsun. Sen beni dinlemiyorsun ama pişman olacaksın. Oo, mis gibi pişti be, mis gibi. Ulan çok güzel kokuyor ya. Hatice teyze, vallahi eline koluna sağlık. Güzel ayıklamışsın ha. Nereden buldun ya bu tavuğu?
Çöpten buldum kuzum, yin yin vitamin.
Yerim vallahi, hiç fark etmez benim için. Abi şey diyeceğim ya. Uygur abiyle Muharrem abi nerede? Ee, en son sanırım Muharrem abi işemeye gitti. Uygur abi de arkasından gitti. Öyle mi? Tamam o zaman abi, ben gideyim haber vereyim. Çünkü tavuk pişmeye başladı yani. Gelsinler ya. Oğlum yemin ediyorum var ya, iyice kafayı sıyırmaya başladım. Jason falan görünmeye başladı. Allah'tan bunlar beni başından kovmuyor. Ailem gibi hissetmeye başladım. Yoksa yemin ediyorum ne yapacağımı ben de bilmiyorum ya. Ne yapacağımı bilmiyorum. Jason ortaya çıkıyor bir yandan. Allah'ım ya Rabbim. Sakin ol Mehmet. Bunların hepsi tamamen...
Ne yaptım dedin?
Ne oluyor lan?
Şşş. Ne oluyor? Ne yaptım dedin? Yapamazsın, hayır. Yaptım bile abi. O çocuğu verdim polise. Sattım abi. yirmi beş bin dolar. Ya seve seve ya da benimle anlaşa anlaşa o çocuğu vereceksin abi. Hayır. Yapamazsın Uygur. İzin vermem. İçimizden birini satmana rızam yok. Lan! Uygur abi. Beni satmış mı? Oğlum çok sesleri duyulmuyor ki. Şöyle biraz daha yanaşayım. Ne diyor lan o? Demek rızan yok abi. O zaman ben de senin rızanı almam abi. Zaten fazla yaşlandın. U- Uygur, ne yaptığını sanıyorsun? Ne yapacağım? Bir engeli ortadan kaldırıyorum abi. Bir engeli. Senden izin isteyen oldu mu lan? Lan! Mu- Muharrem abi! He? Lan sensin demek. Seni polise verme vakti geldi Mehmet kardeş. Bıçağımızı sokalım. Polis de geldi. İmdat! Katil burada. İhbarı ben yaptım. Muharrem abi bıçakladı. İmdat! Ne? Ulan yalancı! Ulan Muharrem abi! Muharrem abi! Allah! Kanıyor lan, kanıyor. Muharrem abi! Muharrem abi! Oğlum ölüyor lan adam. Ne yapıyorsun aptal? Kaç çabuk buradan kaç. Üstüne cinayet yıkacaklar, kaç. Sus lan sen. Sus. Muharrem abi. Muharrem abi benimle kal abi. Koş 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 koş. Hey! Sen! Kaldır ellerini. Kaldır. Tutuklusun. Adam öldürmüş. İnanamıyorum. yirmi üç on iki merkez, yirmi üç on iki merkez. Acil ambulans. Muharrem abi. Muharrem abi. Yardım edin. Ambulans çağırın. Ne yapıyorsunuz? Bana niye silah doğrultuyorsunuz? Niye olacak ahmak? Senin öldürdüğünü düşünüyorlar. B- ben öldürmedim ki. Cinayetten aranan ben miyim sence? Elbette ki sensin. Memur bey. Bu herif öldürdü. Bu, bu herif. Ulan Uygur. O öldürdü. Hatice abla vallahi öldürdü.
Mehmet ne yaptın kuzum? Öldürdün mü Muharrem'i? Yazık Muharrem.
Öldürdü vallahi Hatice. Abiler tutuklayın. Ben bu çocuktan şikayetçiyim. Paramı ne zaman alırım? Merak etme be adam, merak etme. Alırsın paranı.
Kaldır ellerini, kaldır. Yat yere yat. Gel böyle gel. Tutuklusun cinayetten. İkinci defa Mehmet. Gel. Komiserim bir, bir yanlışlık var. Ben yapmadım. Bu yaptı. Yemin ederim bu yaptı. Aptal çocuk. Artık derdini anlatamazsın. Tutukladılar seni. Salaksın Mehmet, salak. Fazla konuşma. Tutuklusun. Siz de olay yerine yaklaşmayın. Uzayın. Hadi evsizler. Sen de karakola gel, ödülünü alırsın. Teşekkürler memur bey. Devletimiz var olsun. Muharrem abi. Nasıl kıydın abime cani? Ulan, ulan Allah'ım üçkağıtçısı. Her şeyi sen yaptın. Ulan, ulan var ya. Ulan ben kendimi nasıl kanıtlayacağım? Nasıl kanıtlayacağım? Allah kahretsin.
Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün Mehmet'in hayatında manyak bir bölümü daha geride bıraktık. Ve Mehmet'in başına bir cinayet daha yıkıldığını gördük. Maalesef ki çok büyük bir ihanete uğradık. Ve Uygur abimiz bizi resmen sattı. Demek ki neymiş? Her sakallıya abi demeyecekmişiz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Mehmet maalesef ki şu anda cezaevinde, daha doğrusu karakolda, nezarette ve Mehmet'i bayağı bildiğiniz çok kötü bir son bekliyor gibi görünüyor. Bakalım Mehmet'in buradan kurtuluş olacak mı? Bir sor... Bismillahirrahmanirrahim. Böcek geldi. <laughs> Video sırasında böcek şoku. Bakalım Mehmet cezaevinden, daha doğrusu nezarethaneden kurtulabilecek mi? Burası cezaevi değil. Cezaevi dediğiniz biraz daha böyle şey oluyor. Ben ne anlatıyorum lan? Bakalım bir sonraki bölümde başımıza neler gelecek arkadaşlar. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz şuradan bir yerden abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Sizin için yine sağ üst köşede manyak bir video çıktı. Oradan da o videoyu izlemeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Allah Allah. Peki mezarlığın bekçisi değil de bu gece kalıcısı olmaya ne dersiniz? Jane? Efendim katil palyaço? Hayatım, arkadaşlara istersen bize bulaşmamaları gerektiğini sebepleriyle öğretelim. Aa! Siz kimsiniz lan? Aa! Aa! Kimsiniz? Ay dur aşkım, biraz da ben vurayım. Sen de mi vuracaksın? Vur kız vur. Kovala onları. Hey! Nereye kaçıyorsun lan? Ha? Ulan. Siz kimsiniz de? Jane the Killer'la katil palyaçoya bulaşıyorsunuz.